Sararma geliyor. O sararmadan sonra da içerler, ondan sonra insanlar A'cebul kuffara nebatuhu thumma yehî. Paşya paşî jî têmezênem çû. Aynen vî awayî jî Rabbi aleme Celle Celaluhu ve fil ahireti azabun şedid. Ew ê ku bîr û baweriya wî nakî. Ve mel hayatud dunya illa meta'ul gurur. Hayata dünyayê ji xeynî eşyakî ku însan pê bixapî pê de tişt var, benim bu kadar aşiretim var, köylüm var, benim bu kadar oyum var, ben bu kadar almışım. Kalbê însan weke gemiyekê ye. Wextê ku textekek ji wê gemiye hanakê rabû û jê derket. Uğraşmayın. Sizi ahiretten alıkoymasın. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu inne dibi bu insane cotka ha afqazade ha u tudmeyzeni bima halasili heya ondan razı olacağı vardır. Ama Allah'a inanmıyor, peygambere
Böyle daha sıcak.
Nefsa xwe bikin. Got saniye û deqîqe û saet û roj û sal ji emrê însan diçin û em bel ew ê got nefsa xwe bikişênî muhasebê û haziriyê ji piştî mirinê. Sahabiye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam got Sufeyê dixwendin. Ez jî di navê Üniversite Peygamber Aleyhisselatü Vesselam van öğrenciye Üniversite Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kirasekî we hebû, ew kirasê wanekê yan heta gwîzeka wa dihat, yan heta noqa wa dihat, yan jî wilo ew çapanê hanakê li xwe dan hevduş bona ku ewretê we xuya nekî. Hebû negot nebû ama wil qasî xwe bi dinyayê ve girê nedida. Em nizanin vê dinya henekê de em ê kengî jî bimirin. Lê belê kullu nefsin zaiqatu her birimizin ücreti verilecek. Hayrın, hasenatın, salih amelin karşılığı da verilecek. Harabi.
Aziz müminler, bir seneyi geride bıraktık ve bunun da bir muhasebesini yapalım. Ömür takviminden her gün bir yaprak daha eksilirken, her geçen yıl bizi Rabbimizin huzurundaki hesap gününe biraz daha yaklaştırıyor. Hayat sermayemiz azalırken ahirette hayretler içinde okuyacağımız ve karşılığını göreceğimiz amel defterlerimiz kabarıyor. Aziz müminler, geçen yıllarımızın muhasebesini yapalım. Nefsimizi hesaba çekip kendimizle yüzleşelim. Hata ve günahlardan vazgeçip tövbe edelim. Rabbimize, kendimize, ailemize ve tüm mahlukata karşı sorumluluklarımızı hatırlayalım. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle bizi uyarıyor. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın. Muhterem müminler, gelecek günlerimizi Allah'ın rızası doğrultusunda planlayalım.
رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve la meblağ ilmina ve la tusallit aleyna men la yerhamuna. Rabbi
Vallahi iki bin yirmi yılı iyi gelmedi bize. İnşallah iki bin yirmi bir Müslümanlara, kardeşlerimize daha hayırlı bir şekilde olur inşallah. Rabbim vahdeti, ümmeti bize nasip etsin. Başka ne diyebilirim? Allah Teala bu hastalığı bizi bir an önce hastalığı bizim üzerimizden Yüce Rabbimden diliyorum ki Müslümanların üzerinden kaldırsın. Bütün insanlığın üzerinden tabii. Çünkü bütün Müslümanlar olsa yalnız tek başına olmuyor ki. Kafirlerin üzerinden de kaldırsın ki bize de ulaşmasın. Şimdi bu yasaklar bizim için muhakkak bizim içindir. Yani şimdi e, görüyorsunuz yine kalabalıktır. Mecburen çare yok. Ama ne kadar yasaklar daha o hafif olsa esnaflar için daha iyi olur. Ama yapılacak bir şey yok. Demek ki böyle iyi olacak inşallah.
iki bin yirmi yılı çok e, şeyli geçti, hastalıklarla,
كراكب سار في يوم صائف. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor, ben ve
işsizlik, yani çok e, çok krizlere girdik. Her şey ateş pahana, pahasına pahalanmış. Yani iki bin yirmi yılı çok insanlar ve bütün dünya alemi içinde yani çok e, sıkıntılı geçti. Umarız ki inşallah iki bin bir yılında daha iyi bir yıla e, ümit ediyoruz. İnşallah bu hastalığı da atlatırız. Allah'ın izniyle e, İnşallah her şey düzene, düzelmesini istiyoruz. İnşallah düzenecek. Bu duayı dua istiyoruz, dua ediyoruz, Allah'tan dua ediyoruz. İnşallah iki bin bir yılı daha iyi bir yıl umut ediyoruz, olacaktır inşallah. Bugün Cuma günüdür, bakın milletler hep dışarıda kalıyor, dışarıda namaz kılıyor. İnsanlar birbirine yakınlaşamıyor. Yani budur, sıkıntılıdır. Evet.
Böyle tabi yasak rasta. Ee, lazım am yasak jî uymuş yasak jî bên emrê dewleta xwe. Ondan sonra nexweşî jî tabi sersala me jî ha bi xêr û bi selamet bereketli. Em hêvî ji Xweda dikin. Got sala me bi xweşî bi selametî derbas be. Xwedê Teala vê vî cezayî ser me rake bîra nevel em ricûî Xwedayê xwe dibin. û Xwedê Teala vê sala me bi xweşî bereket ser me ve derbas bike. û tabii halê hazir îro xutbeya cumaya Xwedê Teala xêra wê ji me re binivîse cemî'ê ummeta Musulmana.
iki bin yirmi birin bize hayırlı bir yılın olmasını diliyorum. Ee, bu Covid'in de bitmesini inşallah bit- bitmesini diliyorum.